Kurt vuruşu. İkili combo.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Üçlü combo. Süper kurt. Kurt vuruşu. Dörtlü combo. Kan kurdu. Kurt vuruşu. Beşli combo. Canavar kurt. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Ölüm kurdu. Kurt vuruşu. Uzman kurt. Kurt vuruşu. İkili combo. Mükemmel kurt. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. İkili combo. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. İkili combo. Mavi takım önde. Kurt kazanıyor. Sinsi atak. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. İkili combo. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Kurt vuruşu. Dörtlü combo. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. İkili combo. Kurt vuruşu. Üçlü combo. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kurt vuruşu. İkili combo. Sinsi atak. Üçlü combo. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Tam kafadan. Sinsi atak. Kurt vuruşu. Sinsi atak. İkili combo. Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Sinsi atak. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu.